Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle beraber Moon Watcher isminde bir teleskopun ürün incelemesini yapacağız. Bu tür ürün inceleme videolarının devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen ürünün kutu açılışını yapalım. Şuradan açıyoruz. Burada bir straforun içinde geliyor. Kutumuzu şöyle kenara koyalım. Ben bunu 2 yıl önce aldım arkadaşlar. 2 yıldır da kullanmıyorum. Yani daha önce herhangi bir açılışını yapmadım yani. Sadece montajladım. Onu biliyorum sadece. Bu kadar yani. Hemen bir bakalım içinden neler çıkıyor. Burada bir lensimiz var. Bu görüntüyü bir buçuk kat daha fazla büyütüyor. Şurada bir tane kullanım kitapçığı var. Uzun bir tane, bayağı daha önce incelediğim akıllı bileklikteki gibi. Burada bir tane 2018 gökyüzü takvimi yazıyor. 2 yıl önce aldığım için. Burada bir tane tripodu sabitlemek için aparat çıkıyor. Bunu kurulumu yaparken göreceksiniz zaten. Burada tripodumuz var. Bunu da kenara koyalım. Burada iki tane lens geliyor. Biri 6 ve 12 mm olmak üzere. Onun dışında şurada bir tane görüntüyü daha iyi göstermesi için burada başka bir lens var. Burada bulucu dürbün var. Bununla daha ufak ve büyük bir şekilde gök cisimlerini görebilirsiniz. Burada tekrardan bir tripod sabitleme aparatı var. Burada ay filtresi var bir tane. Yeşil bir lens bu. Şöyle gördüğünüz gibi yeşil gibi lens. Bayağı da güzel yani. Bayağı iyi gösteriyor. Burada da asıl malzememiz var. Bu da teleskobumuz. Şunu da kenara koyalım. Bu straforu da bir kenara koyalım ve ürünümüzü kurulumuna başlayalım. İlk önce burada metal bir malzeme yok yani. Şurada kullanılan metal bir malzeme değil. Onun dışında şu önde bir tane kapağı var kameralardaki gibi. Cam lens çizilmesin diye. Biz bunu tekrardan kapatalım herhangi bir sorunla karşılaşmamak için. Burada da bir tane kapakçık var. Burada tekrardan içine bir şey kaçıp ya da toz kaçmaması için burada bir tane şey var. Nasıl diyeyim, kapak var burada da bir tane. Şurada iki tane ürünün kurulumuna şimdi başlayalım. Burada iki tane böyle ufak somunlar var. Bunları buradan çıkartıyoruz. Ve buradaki dürbünümüzü buraya yerleştiriyoruz. İki tane boşluk var. Bunları oradaki deliklere yerleştiriyoruz ve burada sabitliyoruz çıkardığımız somunlarla.
Gördüğünüz gibi basit bir şekilde sabitlendi buraya. Sonraki yapacağımız şeye gelirsek buradaki gördüğünüz tripodu sabitlemek için bir aparat var. Burada iki tane vida var. Bunlar için bir tane tornavidaya ihtiyacınız olacak. Buradaki vidaları buradan çıkartıyoruz. Biraz zor çıkıyor. Sabitlemişler bayağı. Buradaki vidaları neden çıkarttığımıza da gelirsek, burada bir tane plastik var. Vidaları söktüğüm zaman göstereyim daha net bir şekilde. Buradan birazcık sorunlar yaşıyoruz. Şöyle hadi çık bakalım. Evet, çıkmış bulunmakta. Bu plastiği buraya koymuşlar. Neden koydukları hakkında en ufak bir fikrim yok. Bunu şöyle kenara koyalım. Ve şurada gördüğünüz iki tane boşluk var. Buradaki boşluklara bunları tam hizalayalım. Hizalayın. Pardon, özür dilerim. Ve buradaki vidaları buraya sabitliyoruz. Vidalarla parçayı buraya sabitliyoruz. Biraz ters konuşuyorum ama. Evet, bunu da basit bir şekilde montajını gerçekleştirdik. Şöyle. Bunu da, buradaki vidayı da sıkalım hemen. Evet. Şurada gördüğünüz gibi bir boşluk var. Buraya direkt isterseniz bir dakika, lensler nerede? Şuradan bir tane lens çıkartayım. Buradaki lensi direkt buraya koyabilirsiniz. Ama ben direkt lensi koymayacağım buraya. Şurada daha iyi gösteren burada üçgen bir aparat var. Bunu şu kısmını üste gelecek şekilde şuraya takıyorsunuz. Tabi şurada bir tane vida var sabitlemek için. O vidayı biraz gevşetelim ki tam olarak girsin içeriye. Evet. İçine girdi. Burayı sabitliyoruz. Tamamdır. Diğer lensimizi de açalım. Burada 6 milimetrelik bir lensimiz var. Bu 100 kat büyüttüğünü iddia ediyor. Burada da az önce çıkartmış olduğum 12 milimetrelik bir lens var. Bu da 50 kat büyüttüğünü iddia ediyor. Burada da bir tane ay filtremiz var dediğim gibi. Bunun tam özelliğini bilmiyorum. O yüzden kitapçıktan yararlanarak ne işe yaradığını bir bakalım sizlerle birlikte. Ay gözlemi için lenslerin altına takılarak kullanılır diyor. Yani lensin altına dediği şuradaki boşluktaki yerden bu arkadaşı buraya takıyorsunuz. Nasıl takılıyor diyor. Bir dakika. Büyük ihtimal böyle takılıyor. Ve bayağı yeşil gösteriyor. Diğerine de bir takalım bunu.
Şöyle. Evet. Bunda da yeşil gösteriyor normal olarak. Şimdi bunu çıkartmak var. Tornavida yardımıyla çıkartayım. Evet, çıkarttık ve bunları yerine tekrardan koyalım. Tekrar açacağız ama zarar görmemesi için tabii ki de kabında durmasında fayda var. Tripodun montajına gelelim şimdi de. Bu tripod <laughs> gördüğünüz üzere ne diye söylüyorsam. Bu az önceki göstermiş olduğum şu vidayla bunun ne işe yarayacağını göreceğinizi söylemiştim az önceki dakikalarda. Bunu şuraya yerleştiriyoruz ve tripodun montajı bitiyor. Bu kadar basit bir tripod montajı da. Şu tabii deliği tutturmak lazım. <clears throat> Bunu buraya koyduk ve şu somunla da arkada boşlukta kalan yerleri şöyle tutturmamız lazım. Ama bir saniye, bir sorun var burada. Kardeş ne oluyor? Evet, şu an gayet sağlıklı bir şekilde sabitlendi. Şöyle oynatabilirsiniz isterseniz ve tripodu da bir açayım. Gördüğünüz gibi daha rahat bakmak için ileri geri sağ sola dönmüyor. Sağ sol yönünü sizin vermeniz gerekiyor. Şuradaki bulucu dürbünden de bakabilirsiniz isterseniz. Teleskopla da bakabilirsiniz. Burada bir tane netleme tekerleği var. Bu tekerleği ileri veya geri yaparak netleştirmeyi, iyileştirmeyi veya daha da, yani nasıl diyeyim, yakın veya daha uzak bir şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şuradaki mesafe şu kadar uzadı. Şöyle şu kadar uzadı. Bunu ileri ittiğimizde de tabii ki de daha çabuk, yani nasıl diyeyim, daha fazla büyüyor görüntü. Öndeki kapağı da bir açalım. Açabilirsem tabii ki de. Evet, açıldı. Ürün bu arkadaşlar. Şurada bir tane lensimizi takalım hemen. Hangisini takayım? 12 milimetreliği bir takalım şuraya. Benim görüntümü kapatma sen. Bunu buradan alalım. Ve şurada görmüş olduğunuz boşluğa bunu takabilirsiniz. Evet, şu an takıldı ve biraz sabitleyelim. Dikkat edin, çok sıkmayın çünkü bir dakika. Şuradaki parça kırılabilir yani. Sonra kullanamayabilirsiniz. O yüzden dikkat etmek lazım. Evet. Ürün tam son hali bu arkadaşlar. Ürünün son hali bu. Biraz da ayrıntılarına bakalım kitapçığından. Şöyle tripodu kapatıp bunu bir kenara alalım ki görüntümüzü kapatmasın. Tam düşmüyor. Şu önümü de bir toplayayım.
Evet arkadaşlar, açtık. Burada Barlow lens şu zımbırtı. Gördüğünüz gibi buna Barlow lens deniyor. Bunun lenslere ek olarak görüntüyü 1,5 kat büyütüyor. Ama ben pek ihtiyaç duyacağımı düşünmüyorum bunu kullanmak için. Bakayım şöyle bir. Evet, gerçekten kullanacağım pek düşünmüyorum. Onun dışında aynalı prizma, şu üçgen kısmın ne işe yaradığını da söyleyeyim. Aynalı diagonal okülerli sayesinde kolay görüntülenme sağlarsınız diyor. Bulucu dürbünün de ne işe yaradığını söyleyeyim. Gökyüzünde bakmak istediğiniz cismi ilk önce bulucu dürbünden görüntülenmeniz gerekir. Kusura bakmayın, biraz konuşamadım ama. Tripodun yüksek, tripod sehpa diyor burada. Tripod yani diyeyim direkt ben. 30 santim bir yüksekliği varmış. Bunda büyük ihtimal bir tane daha video gelecek. Nasıl gösterdiğiyle alakalı. Arkadaşlar. Dediğim gibi bu tür inceleme videolarının devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.